Gerçekleştim. Bankadan Talimatı verdim.
Tamamdır.
Bilginize.
Tamamdır. Çok teşekkür ederiz duyarlılığınız için.
Salo Bey hoş geldiniz.
Eyvallah Kadir. Şey neydi lan adı amına koyayım. <laughs> Ya neydi adı ya?
Gerçekten yürekten kutluyorum.
Ne haber Poyraz, nasılsın?
İyiyim sağ ol.
<laughs>
Hoş geldin. Sen nasılsın?
İyi Allah'a şükür.
Partnerim Teğmen Tarkanoğlu.
Tanışıyoruz.
Evet. Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Bize daha önce birkaç defa da bilgilendirme yapıldı. Bu sarı bandanalı arkadaşlar sırf taksileriniz sanırım sarı diye sizi rahatsız ediyorlarmış. Ya da taksi şoförlerinizi rahatsız ediyorlarmış.
Gülme lan. Vallahi öyle bir durumumuz var. Yani bu son
Biz yarısını siyaha boyadık işte o yüzden.
Tell me, what can I do? I just wanna taste of you, my sweet biscolata. Tell me, what can I do? I just wanna taste of you. You're my biscolata, my sweet biscolata. Just like the more I miss it, the more I miss you, baby, the more.
Gelmiş. Aman siktiğim onun. Hep bana yarak düşüyor. Bana hiç kar düştüğü yok. Kim alıyor lan bu kadar karıyı? Benim anasını sikerim. Benim kontenjanımı kim dolduruyor lan? Amına korum ya. Niye ya? Niye amına koyayım ya? Şehirde 50 bin tane karı var amına koyayım ya. Benim hakkımı kim yiyorsa onun anasını avradını sikeyim. Kim yiyor benim hakkımı ya?
Şimdi bir şey soracağım.
Ha. Ikınmadan konuş.
Çok açık soracağım.
Ikınmadan konuş. Ha.
Babam gol mü attı?
Oğlum dün attık tabii.
De dün attı yani. Attıysa da bence etkilemez o kadar hemen.
Nasıl etkilemez ya?
Saniyesinde.
Hayırdır sen?
Dördüncü
saniyesi mi?
Ayaklarımız üzerinde durmaya çalışıyoruz.
Bir şey diyeceğim. Biri şu ah uh sesleri nereden geliyor? O kliniği, öyle bir kliniğiniz de mi var?
Ne?
He?
Yani ürolojinin çalışmalarına ben bir şey diyemem tabii de.
Pardon.
Dur bir bakayım, onlar arada bir
Yok gerek yok. Benim telefonda açık kalmış ya.
Ha, okey.
Kusura bakmayın.
Ne burnum mu kan? Burnum mu?
Ares'cim biraz façanı bozacağım desem bana çok kızar mısın?
Ben bir annene bakıp geliyorum.
Yani şu görüntüyü daha ne kadar bozabilirsin bir düşün bakalım.
Yani yine de ne bileyim belki <laughs> bıçak kemiğe dayanmıştır artık bir şeydir.
Tamamdır. Hallettim.
İhale bana kalmasın.
Kaydınızı da oluşturdum.
Bıçak kemiğe dayandı şu anda. Ben görebiliyorum burada.
Kaydımı oluşturduğunuz.
Dakikasında.
Abi diktirme diktirme. Diktirme abi, fatura kesiyorlar.
Reşat.
Tamam, dikkat et.
Selam söyle. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Mia. Mia.
Lan!
Lan!
<laughs> Bug'da kaldım. <laughs> Ben niye bıçaklandım?
Senin al tamam. Şeytanın ahı tutmuş, şarkılar aşka gelmiş, durumum el yaman.
Bu oyun hep çileli, bana zarlar hileli. Kaderin bitmek bilmeyen oyunu mu bu?
<laughs> Rezil olduk da lan. Ay ay, hadi girelim içeri. Niye rezil oldum oğlum lan? Cerem'in 15 TL göndermiş, demiş ki o kadardır takip ediyorum, benim de şaşırtanacaksın ki.
Allah senin belanı versin. Allah senin belanı versin.
Ya Bünyamin abi ya.
Sen ne salak bir çocuksun ya.
Ya ben ne Sen kaydırdın beni.
Ay. Kullanacağın kazmayı.
Hayır, arada Burak var. Ben nasıl onu savuşturup
Ben kaçtım göt korkusu.
Ne kadar da güzelsin ya.
Kesin bakayım kimler var orada.
Kesiyorum.
Kimler var? Size karşı hamle yapan hepsi orada amına koyayım.
Aynen, bütün yeni yetmeler orada.
Aynen öyle.
Birleşmiş Milletler.
<laughs> Çok saçma ya.
Sarı. Ben geçen gün de yemedim bir partide, burada mı yiyeceğiz amına?
Sözlü tartışmaya hiç girmeyin. Muhatap olmayın. Çingene gibiler zaten amına koyayım. Hiç gerek yok.
Niye çağırıyorsun Bahattin dayı çingeneleri masana?
Oğlum para lazım, para.
Oğlum para hepimize lazım da amına koyayım. Böyle elini kolunu sallayarak herkesin girmesi mantıklı mı? Burada hiç görmediğimiz, tanımadığımız tipler var ya.
Yok yok, güvence bizi, sıkıntı yok.
Sıkıntınız olmasın. Ama ekstra öğrendiğiniz her bilgi bizim için tabii ki altın değerinde. Mesela az önce dediğiniz Tuko işte liderleri olabilir vesaire.
Eyvallah, o zaman
Bunları netleyecek fotoğraf olur. Herhangi bir şekilde gözünüze çarpar. Bunu da telefondan fotoğraflayıp bize Tarkan'a bir şekilde ulaştırırsanız departmana işimiz kolaylaşır.
Bak lan, Tamamdır. O zaman biz en ufak...
Şimdi bir de Saru abi.
Efendim.
Tükür abi.
Ya bu suç değil mi ya?
Ne suçu abi ya?
Çok büyük suçmuş.
Tam çevre, tam elimi açıyorum Bekle.
yanlış bir şey. Evet yanlış bir şey. Küçük çocuklar yapmasın.
Eylül açıl, yeminle nakavt olursun.
Gel canım.
Amca senin burnunda but mu var?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bak karşıdaki direğe kadar gitti. Gördün mü nasıl tükürülüyormuş?
Lincoln 06 kod sonu kod 4 Murray.
Banlanmayalım şimdi durduk yere bir de. Efendim? Şöyle uzatayım elleri. <laughs> Şöyle arkadan mı uzatayım elleri? <laughs> Önden olmaz mı? Yere mi yatayım?
Edmond 10'a 8.
Hemen.
Şey.
Cenk hocam vaka için ayrılıyoruz.
Çalıştırma kasası.
Gel gel böyle gel böyle gel.
Gel gel taksi.
Gitme.
Ne demek gitme?
Reis bunlar beni götürüyorlar.
Gel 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 gel.
Ne demek gel Gel oğlum?
ya. Ares abi bir dakika.
Ayıp.
Doktor dedi benim alanım değil bari siz bir şeyler yapın da olmazsa.
Tamam gel gel doktordan gel.
Gel bak hep.
Lan oğlum yapma lan.
Ah! Ne yapıyorsun oğlum?
Bacım oğlum o benim.
Bacısıyım lan.
Şey vardı.
Şöyle yapalım o zaman.
Abi vardı bilir misin?
Tamam bir dakika. Şöyle yapalım o zaman. Sen de bacını getir öyle şey yapalım.
Lan
Terbiyesizlik.
Bu arada senin araban şu ilerideki.
Nadia belki o dünkü kız gelir diye şey yaptım.
Güzel Birbirleri sevişmek zorunda.
Geç bakayım. Haydi. Haydi. Geç.
Acaba senin hangi yüzüne tükürsem ben? Çok merak ediyorum.
Önce hangi yüzünle tüküreceğine karar ver de sonra.
Ya biliyor şimdi laf yiyeceğini, hemen kaçtı asansöre bastı gördün mü?
Aynen. Hemen asansöre kaçtı. Ben ineyim de biraz daha laf sokayım.
Seni. Şizofren.
Böyle hastalıkların da var mıydı senin?
Abi gel ya.
Senin abin benim yavşak.
Ondan sonra kapı gevşemiş sanırım. Aşkım düştü.
Aşkım düştü, sen geri almadın mı? Nerede aşkım, nerede?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun?
Ona bakıyorum, yok.
Ya nasıl bilmiyorsun?
Aşkım.
Gel.
Bünyamin aşkım. Bin bin bin.
Bu şekilde bineyim mi, üzerimi değiştireyim mi?
Bin bin.
Gel gel.
Aşkımı kaybetmiş.
Ha.
Ya ben hiç anlamadım.
Tedavi edeceğim.
Aşkım nerede lan?
Tamam. Kapıyı kilitlesene.
Yardım
Kapıyı kilitlesene, millet girmesin şimdi. Kızı kremleyeceğiz.
Aşkım.
Aşkım nerede? Aşkım nerede?
Aşkım sen kafana mı vurdular? Ne diyorsun?
Bir kişi gelip de ne yapıyorsun sen burada demedi.
Ne yapıyorsun mu demedi. Aşkım.
Aşkım nerede?
Bu aileden değil.
Aşkım nerede?
Aşkım sen kafana mı vurdular? Ne diyorsun?
Bir kişi gelip de ne yapıyorsun sen burada demedi.
Ne yapıyorsun mu demedi.
Sen bana bir işaret yap, ben bakacağım şimdi. Kapat telefonu.
Tamam.
Hay Allah'ım ya. Tamam gördüm.
Tamam.
<laughs> Atma.
Tamam.
Şu an sesimi duyan var mı?
Var. Var.
Siz kimsiniz lan?
LSPD biz. Ne? Ben Memur Patrick.
Tartışmayın Ya.
Memur Yavuz.
Artık etmeyin ya.
Yanlış
Ha siktir.
Kaç kişisiniz acaba?
Sarı abi taksinin attı bu taksinin.
Allah Allah. Ha ulan ödüm koptu lan, harbiden polislerin şeyine girdim sandım amına koyayım. Kalbim küt küt atıyor ya.
Kusura bakma abi ya, bir şaka yapalım dedik.
Taşak mı yaşıyorsunuz lan benimle?
Bir tık. Estağfurullah abi.
<laughs> Yavşaklar ya.
Alo.
Çarpar ne amına koyayım. Vurdum kızı vurup duvara. Ulan telefonumun şarjı bitti. <laughs> Of ya. Neyse hadi, ayıp olacak, ayıp.
Bak bak anca rüyanda görürsün.
Ben rüyamda herkes yapışanı değil, kendim yakışanı görürüm koçum.
<laughs> Oy!
<clears throat>
<laughs> Güzel. Bu güzeldi. Her şeye cevap verilmez. Bazen yarrağı yiyip oturman gerekiyor arkadaşlar.
Ne yapalım, bazı insanlar lafı anlatınca değil, sokunca anlıyor.
Sen o yüzden laf anlamıyorsun. Gel bir sokayım.
Bin dolar.
400. Siz kaça aldınız beyefendi?
6400 aldım.
Kaça satıyorsunuz?
24 bin. Amına koydumun evladı, ne vuruyorsun? Sikerim seni tahtan. He.
Niye sövüyorsun orospu çocuğu?
Sana sövmedim uşağım, kusura bakma.
Tamam. Şey, kaça bırakıyorsun? Senin de tanıdığın bir misafir.
Kim o?
Şey.
Kim oğlum?
Şey ya kanka.
Anamı mı sikiyorsun orospu çocuğu? Söylesene kim?
Şey kanka, Hira. Alo. Konuş bakayım.
Full artı full diyorsun.
Hayır dur. Dur. <laughs> Dur dur.
Ben buradan uzaklaşıyorum.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
İyi misin Burak?
Pembe delirdi, kaçın.
Yok, kamusu batık.
Gel kardeşim benim, gel.
Tekrar çok geçmiş olsun.
Çok sağ olun, size de geçmiş olsun.
Evet evet evet.
Polislere kaldıysa nah bulur.
Niye gelmiyor?
Geliyorum.
Gel.
Buyurun.
Buyurun.
Orospu çocuğu sanki ya amına koyayım.
TRT çocuk.
Tipe bak, triplere bak. Amına koyacağım, kesip atacağım bir köşeye.
Çok çok kibar bir adam ama. Bir de söylediğine göre Çok fazla parayla gelmiş şehrimize.
dibinde bağırıyor. Yarrağım.
Benim hakkımda kötü bir düşüncem var mı? Ona göre tedavi edeceğim.
Aşkım nerede lan?
Tamam. Kapıyı kilitlesene.
Yardım.
Kapıyı kilitlesene, millet girmesin şimdi. Kızı kremleyeceğiz.
Aşkım.
Aşkım nerede? Aşkım nerede?
Aşkım sen kafana mı vurdular? Ne diyorsun?
Bir kişi gelip de ne yapıyorsun sen burada demedi.